Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf için bu zamana kadar yani bu ünite ile alakalı işlediğimiz konuları tekrar edelim. Çalışkandan sayfa yüz ellide bu konuyla alakalı etkinlikler var arkadaşlar. Bu etkinlikleri yaparak tekrar etmiş oluyoruz. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. Şimdi benden ne istiyor? Aşağıdaki tabloda verilen boşlukları uygun ifadelerle tamamlayınız. Şimdi ilk Türk devletlerinde devlet yönetimi ile alakalı bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Bize uygun kelimelerle boşluğu doldurmamız isteniyor. Şimdi ilk ifadede diyor ki Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinde siyasi, askeri ve ekonomik kararların alındığı meclise ne ad verilir diye soruyor. Arkadaşlar ilk Türk devletlerindeki meclise ne ad veriliyordu? Kurultay. Kurultay ya da toy adı verilir arkadaşlar. Tekrarlayalım. İlk Türk devletlerinde yani ilk Türk devletleri Müslümanlığı kabul etmeyen devletlerde, ilk Türk devletlerimizde meclise kurultay ya da toy adı verilirmiş. Şimdi ikinci boşlukta ne istiyor bende? Kurultaya kim başkanlık eder? Kurultaya Kağan başkanlık eder arkadaşlar. Devleti yöneten kişidir Kağan arkadaşlar. Kağan, Han, Hakan gibi ünvanlar vardır. Yani bir nevi hükümdardır arkadaşlar. Hükümdarın ilk Türk devletlerindeki ismi neymiş? Kağan'mış. Meclise de Kağan başkanlık ediyormuş. Daha sonra ne istiyor? Ee, nokta nokta ve yeni Kağan seçimi gibi önemli konular kurultayda karar altına alınırdı. Savaş ve barış, yeni Kağan seçimi gibi önemli konular kurultayda karar altına alınırdı. Kağan'ın yanına toplantılarda eşi olan eşi, eşine ben ne ad veriyordum arkadaşlar? Han'ın eşi ya da Kağan'ın eşi Hatun'dur arkadaşlar. Mecliste Kağan'ın yanında Hatun da otururdu. Zaman zaman diğer ülkelerden gelen elçileri kabul ederdi. Ülke yönetiminde yazılı olmayan hukuk kurallarına ne ad verilir arkadaşlar? Yazılı olmayan hukuk kuralları geçerliydi ilk Türk devletlerinde. Yazılı olmayan hukuk kurallarına ise ben töre adını veriyorum. Şimdi diğer bir etkinlikte Osmanlı'daki devlet yönetimini sormuş arkadaşlar. Şimdi ilk Türk devletlerindeki e, sistem bu şekildeydi. Bakalım Osmanlı Devleti'ndeki devlet yönetimi nasıl e, işleyişti? Hemen bir bakalım. İslamiyet'in kabulünden sonra kurulan Karahanlı, Selçuklu ve Osmanlı devletlerinde de nokta nokta anlayışı devam etmiş, saltanat babadan oğula geçmiştir. Şimdi burada kısacası aslında saltanatla alakalı bir şey çıkarmamız isteniyor. Yani Osmanlı Devleti'nde de devlet Hükümdar, hükümdar ve soyunun ortak malı, ortak malıdır anlayışı devam etmiş. Saltanat babadan oğula geçmiştir. Yani uygun olan kelimem devlet veya ülke hükümdar ve soyunun ortak malıdır anlayışı geçerli olmuştur Osmanlı Devleti'nde. Devlet işleri nokta nokta adı verilen bir kurulda görüşülür ve karara bağlanırdı. Yani Osmanlı Devleti'ndeki bir nevi meclisi soruyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde devlet işlerinin görüşüldüğü meclise divan adı verilir. Hemen dikkat edelim arkadaşlar. İlk Türk Devletleri'nde bunun ismi neydi? Kurultaydı. Osmanlı Devleti'ndeki bunun ismi ise divana dönüşmüştür. Divana kim başkanlık eder? Divana padişah veya hükümdar. Aynı şeydir arkadaşlar padişah ve hükümdar demek. Divana padişah veya sadrazam başkanlık eder arkadaşlar. Peki ilk Türk devletlerine kim başkanlık ediyordu? Kaan başkanlık ediyordu arkadaşlar. Diğer bir boşluğum ne diyor? Osmanlı Devleti'nde divan hangi dönemde kuruldu? Hangi padişah döneminde kurulmuştu? Divan Orhan Bey döneminde kurulmuştur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Osmanlı Devleti'nde ilk divan Orhan Bey döneminde kurulmuş. Divanda son söz daima kime ait ol, e, olmuş olabilir? Son sözü daima padişah söyler arkadaşlar. Tekrarlıyorum, Osmanlı Devleti'nde ilk divanı Orhan Bey e, kurmuştur. Divanda son söz daima padişaha aittir arkadaşlar. İkinci Mahmut döneminde Divan-ı Hümayun, yani e, şu meclis kaldırılarak yerine nazırlıklar kurulmuştur arkadaşlar. Nazırlık dediğim şey bir nevi bakanlık, günümüzdeki bakanlık gibi. Divan-ı Hümayun kaldırılarak onun yerine bakanlık dediğim nazırlıklar kurulmuştur arkadaşlar. Neyin ilanıyla Osmanlı Devleti'nde halk padişahın yanında sınırlı olsa da devlet yönetimine katılmıştır? Yani padişahının padişahın yetkileri neyle sınırlanmıştır arkadaşlar? Birinci meşrutiyetle padişahın biraz olsun yetkileri sınırlanmış, halk biraz olsun devlet yönetimine katılmıştır diyebilirim. Geçelim Türkiye Cumhuriyeti'ndeki devlet yönetimine arkadaşlar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılmış. Ne Ankara'da açılmıştı arkadaşlar? Meclisimiz. Meclisimizin ismi nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da açılmıştır. Daha sonraki etkinlikte ne diyor?
yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi birde yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası olan ne yürürlüğe girmiştir? İlk anayasamızın ismini soruyor. İlk anayasamızın ismi Teşkilat-ı Esasiye'dir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin toplamda dört tane anayasası vardır arkadaşlar. İlk anayasamız bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. İkinci anayasamız bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, üçüncü anayasamız bin dokuz yüz altmış bir ve son anayasamız günümüzde kullandığımız anayasa ise bin dokuz yüz seksen iki Anayasasıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin totalde dört tane anayasası varmış. İlk anayasamız bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, diğer bir ismiyle Teşkilat-ı Esasiye'dir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Diğer bir boşlukta ne istiyor benden? Nokta nokta bir milletin kendini yönetecek kişileri kendisini seçmesi, yani yönetimde söz sahibi olmasına ne ad verilir arkadaşlar? Milli egemenlik adı verilir. Milli egemenlik, milletin yönetimde söz sahibi olmasıdır arkadaşlar. Egemenliğin kelime anlamı hakimiyettir. Hakimiyeti kim, kim kuracak? Millet kuracak arkadaşlar. Milletin yönetimde hakim olması demektir milli egemenlik. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ne ilan edilmiştir arkadaşlar? Yeni bir yönetim biçimi olan ve günümüzde kullandığımız Cumhuriyet ilan edildi. Böylece tek kişinin hakimiyetine dayalı olan yönetim biçimi şekli sona erdi. Tek kişiye ait olan yönetim şekli neydi arkadaşlar? Monarşiydi değil mi? Monarşiydi. Şimdi yanda bir etkinliğimiz var. Hemen o etkinliğimize de bakalım arkadaşlar kısa kısa. Şimdi Osmanlı Devleti'nde yaşanan demokratikleşme hareketleri hakkında bilgi veriniz. Şimdi Tanzimat'ın fermanı, ilan tarihini soruyor. İlan tarihi arkadaşlar neydi? bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat ilan edilmiştir. Hangi padişah döneminde ilan edilmiştir? Abdülmecit döneminde ilan edilmiştir arkadaşlar. Önemi nedir? İşte Osmanlı Devleti hukukun üstünlüğünü ilk defa kabul etmiştir Tanzimat'ın ferma, Tanzimat Fermanı ile. Yani Tanzimat Fermanı ile herkes eşit olmuştur arkadaşlar. Herkes eşit oldu. Hemen ikinci bir e, fermana bakalım. Islahat Fermanı'nın ilan tarihini soruyor. bin sekiz yüz elli altı yılında ilan edilmiştir Islahat Fermanı. Hangi padişah dönemi? E, padişahlarım aynı arkadaşlar. Bu da Abdülmecit tarafından ilan edilmiş bir fermandır. Peki Islahat Fermanı'nın önemi nedir? Arkadaşlar Tanzimat Fermanı'nda bütün vatandaşlara eşit eşit olmuştur. Fakat Islahat Fermanı'nda sadece gayrimüslimlere ayrıcalık verilmiştir.
Ayrıcalık verildi. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Tanzimat Fermanı'nda bütün vatandaşlara eşit haklar verilirken Islahat Fermanı'nda gayrimüslimlere ayrıcalık verilmiştir. Şimdi birinci Meşrutiyet'in ilan tarihi, birinci Meşrutiyet'in ilan tarihi arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş altıdır. bin sekiz yüz yetmiş altıda Osmanlı'nın ilk anayasası oluyor. Osmanlı'nın ilk anayasası nedir peki? Kanuni Esasi'dir arkadaşlar. Kanuni Esasi ilan edilmesiyle birlikte Osmanlı Devleti meşrutiyet sistemine geçmiştir bin sekiz yüz yetmiş altı yılında. Peki hangi padişah döneminde? İkinci Abdülhamit döneminde birinci Meşrutiyet ilan edilmiştir arkadaşlar. Önemi nedir? Halk ilk defa yönetime katılmıştır arkadaşlar. Halk ilk defa yönetime katıldı. İlk. Şimdi hemen ikinci meşrutiyete bakalım. İşte e, Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane eden ikinci Abdülhamit meclisi kapatmıştı. Yani birinci meşrutiyet bu şekilde kapatılmıştı. Daha sonra e, tekrardan isteyenlerin üzerine e, isteyenler tarafından padişaha baskı yapma, yapılmış ve padişah tekrardan ikinci meşrutiyeti ilan etmiştir arkadaşlar. Peki ikinci meşrutiyet kaç yılında ilan edilmiştir? bin dokuz yüz sekiz yılında ilan edilmiştir. Hangi padişah döneminde? Padişahım aynı arkadaşlar. Bu da ikinci Abdülhamit döneminde ilan edilmiştir. Önemi nedir? Önemi padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanmıştır. Padişahın yetkileri kısıtlandı diyebilirim arkadaşlar. Şimdi hemen bir tekrarlayacak olursam arkadaşlar, şimdi Tanzimat ve Islahat Fermanı'nda padişahlarım aynı. İki, ikisi de Abdülmecit tarafından ilan edilmiş fermanlardır. Birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet'te de dikkat edersek padişahlarımız aynı. İkinci Abdülhamit tarafından ilan edilmiştir bu sistem. Arkadaşlar bu konularla alakalı sayfa Çalışkan Yayınlarından sayfa e, test elli altı ve elli yediyi ödev olarak veriyorum arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.